ATV ekranında yayınlanan Hercai dizisi, oyuncu kadroları diziyi takip eden izleyiciler tarafından araştırma konusu olmaya devam ediyor. Kimi hala dizilerden rol alırken, kimi ise hayatını kaybetti. Peki ünlü oyuncu kimdir? Neden vefat etti? Ölmeden önce son sözleri ne oldu? Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ebru Şahin, Cedi Osman ile yaptığı evlilik ve oynadığı ses getiren diziler ile popülerliğini koruyan Ebru Şahin, 18 Mayıs 1994, İstanbul doğumludur. Eğitim hayatında farklı alanları denemiş olan Şahin, İstanbul Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesinden mezun olduktan sonra oyunculuk eğitimi almaya karar vermiştir. Ekran yolculuğuna başlama tarihi 2016 yılında Kan Parası filmi ile olan Ebru Şahin, kısa zamanda hem güzelliği hem oyunculuğu ile çok konuşulan isimlerden olmuştur. Başarılı bir oyunculuk geçmişine sahip olan Ebru Şahin, 2016 yılları arasında İstanbullu Gelin, 2018 yılında ise Yasak Elma adlı dizilerde yer aldı. Ebru Şahin asıl çıkışını ise 2019 yılında yayın hayatına başlayan Hercai adlı dizide canlandırdığı Reyyan karakteri ile elde etti. 2020 yılında düzenlenen 46. Altın Kelebek Ödül Töreninde en iyi kadın oyuncu ve Yıldızı Parlayanlar ödüllerinin sahibi oldu. İşte güzel oyuncumuzun son hali. Sera Kutlubey, 24 Ekim 1997 tarihinde Ankara'da doğdu. Eğitimini Haliç Üniversitesi Tiyatro bölümünde tamamladı. İlk oyunculuk deneyimini 2016 yılında rol aldığı Kehribar dizisiyle yaşadı. Ardından Babam ve Ailesi dizisinde rol aldı. 2017 yılında İsimsizler dizisinde Seher karakterini canlandırdı ve 2019 yılında Hercai dizisinde Azra karakterine hayat verdi. 2020 yılları arasında Zalim İstanbul dizisinde Cemre Yılmaz karakterini oynayarak tanınırlık kazandı. 2022 yılları arasında yayımlanan İyilik dizisinde Damla karakterini canlandırdı. Sera Kutlubey, başarılı oyunculuğunun yanı sıra yazar kimliğiyle de adından söz ettiriyor. Oyuncunun Plüton'un Düşüşü adında bir romanı bulunuyor. Şimdilerde ise İnci Taneleri dizisinde Azem'in kızı Nehir karakterine hayat veriyor. İşte güzel oyuncumuzun gerçek hali.
Ayda Aksel, 31 Ekim 1962 yılında İstanbul'da doğmuştur. Mimar Sinan Üniversitesi Tiyatro bölümünde eğitim gördü. İlkokul döneminde konservatuvarın bale ve violonsel bölümünde okumuştur. Reklam filmlerinde seslendirme yapan Ayda Aksel, 15 yıl Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'nün kadrolu elemanı olarak çalıştı. Daha sonra Sadri Alışık Tiyatrosu'nda çalıştı. Diyalog da ders verdi. Ayda Aksel iki defa evlendi. İlk evliliğini inşaat mühendisi Haluk Semih Yüngül ile yaptı. 1993 yılında boşandı. İkinci evliliğini ise elektrik teknisyeni Atilla Akıncıoğlu ile yaptı. Eşi Atilla Bey 2010 yılında vefat etti. İlk eşinden de Leyla adında kızı, ikinci eşinden Efe adında bir oğlu var. Hercai dizisinde Azize karakterine hayat vererek adını geniş kitlelere taşıdı. Son olarak ise Aile dizisinde rol aldı. İşte usta oyuncunun şimdiki hali. Cahit Gök, 1981 yılının Ekim ayında dünyaya gelen başarılı oyuncu doğma büyüme aslen Bingöllüdür. Oyunculuk için ünlü oyunculardan özel ders almıştır. Özellikle ekran severlerin Ezel dizisinde Kenan Birkan'ın gençlik rolünü oynadığı sahneler ile tanınmış ve büyük bir beğeniyle izlenmiştir. Dizide Tuncel Kurtiz, Kenan İmirzalıoğlu, Cansu Dere ve Ufuk Bayraktar gibi birçok isim rol almıştır. Bir röportajda bilim insanı olmak gibi bir hedefinin olduğunu ama lise 2'de okul ile ilişkisinin kesildiğini ve tüm konsantrasyonunu yitirdiğini dile getirmiştir. Ardından birçok fiziksel zorluğu olan sektörde çalışmış, o dönemde tiyatro ve sahne ile tanışmıştır. Akademik bir eğitimi olmamış ancak oyunculuk ile bağı o dönemde başlamıştır. Askere gidip geldikten sonra bir arkadaşının oyuncu seçmelere girmek ister misin dediğini ve onu dinleyerek audition'a gittiğini belirtmiştir. Orada dikkatleri üzerine çekmiş ve seçilmiş, oynadığı filmde başrol karakteri üstlenmiş, hatta umut veren yeni oyuncu ödülünün sahibi olmuştur. İlk oyunculuk deneyimini yönetmenliğini Kazım Öz'ün üstlendiği Fırtına isimli sinema filminde yaşamıştır. Kanal D ekranlarında yayınlanan yapımcılığını Timur Savcı'nın üstlendiği Bir Bulut Olsam isimli dizide Yaşar Bulut karakterini canlandırmıştır. 2011 yılı Mavi Kelebekler isimli dizide Marco karakterini canlandırmıştır. Hercai dizisinde Fırat karakterine hayat vererek ününe ün katmıştır. İşte oyuncumuzun şimdiki hali.
Atilla Pekdemir. Pekdemir, 10 Şubat 1943 tarihinde Giresun'da dünyaya geldi. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden 3. sınıfta bıraktı. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden 1968 yılında mezun olmuştur. Daha konservatuar öğrencisi iken Kenterler Tiyatrosu'nda 3 kişilik opera oyunuyla profesyonel oldu. Sırasıyla Münir Özkul, Nisa Serezli, Tolga Aşkıner, Oya Başar Tiyatrosu'nda rol aldı. Bir süre Bodrum'a yerleşerek sanat çalışmalarına ara verdi. Daha sonra sanat dünyasına geri döndü. Hadi Çaman Yeditepe Oyuncuları Tiyatrosu'nda Aşkın Yaşı Yoktur adlı tiyatro oyununda Suna Keskin ile başrolü paylaştı. Sadri Alışık Tiyatrosu'nun Kaç Baba Kaç adlı tiyatro oyununda Cengiz Küçükayvaz, Özlem Savaş, Aybüke Karakullukçu ile rol aldı. Pekdemir, 2010 yılında Yapı Kredi reklamında, 2008 yılında Haribo Şeker reklamında ve Schweppes reklamlarında oynadı. 2006 yılında Selena adlı bir bilim kurgu dizisinde Müstakil Karadut adlı bir karakteri oynadı. 2015 yılında Yedi Kule Hayat Yokuşu adlı dizide Hayri Baba karakterini canlandırdı. Son olarak ise Hercai dizisinde rol aldı. 2 yıl akciğer kanseriyle mücadele eden Atilla Pakdemir, 31 Ocak 2021'de 77 yaşında İzmir'de öldü. Cenazesi Muğla'nın Bodrum ilçesindeki Bitez Mezarlığı'na defnedildi. Akın Akınözü. Başarılı oyuncu Akın Akınözü 1990 yılında dünyaya gelmiştir. Üniversite eğitiminin ardından ise Türkiye'ye dönmüş, İstanbul Craft Oyunculuk Atölyesi'nde eğitimine devam etmiştir. Akın Akınözü kameraların önüne ilk kez 2014 yılında yardımcı oyuncu olarak çıkmıştır. Ardından ise dönemin popüler televizyon dizisi Muhteşem Yüzyıl Kösem ile kariyerine devam etmiştir. Ünlü ismin parladığı ve oyunculuğundan dolayı birçok ödüle layık görüldüğü dizi ise Hercai adlı televizyon yapımıdır. Akın Akınözü, 2019 yapımı olan bu dizide Ebru Şahin ile başrolü paylaşmıştır. Bunun üzerine ikili en iyi çift ödülünü almıştır. İşte genç oyuncumuzun gerçek hali.